Hayaller Paris. Gerçekler Uludağ. Gerçekler Uludağ Diagonal Kulvarı. Oh yeah. Bizi de götür Manisalı. Ahmet bir deli olan. Ahmet bir Manisalı olan. Dıt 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 dıt. Woohoo! De yüksek yüksek tepelere ev kurmayın. Tırmanması zor oluyor ya. Adrenalin yapıyoruz böyle canım. Ne gerek var? Bir de çişimi yapıyorum, çişimi yapıyorum. Popom kuru kalıyor biliyorsunuz mu? Havalar nasıl olursa olsun kulvarınız keyifli olsun. Ee, sanırım çiçek gibi bir mantar sote bizleri bekliyor. Hadi gidelim yiyelim bakalım. Seni yerim sosis. Şirin sosis. Minik sosis. Mantar sote sosis. Ham. Her genç kızın to do listinde üst sıralarda bulunması gereken bir aksiyon. Muhabbet Sokağı numara doksan. İçim ürperiyor. Ya çadırda yoksan. Hoş geldin Noel Baba. <laughs> Bana bak. Ateşli Noel kızlarına getirdim mi? Woohoo! Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Hadi yapalım şu işi. Ay ya. Kazmalar belimizde. Krampon elimizde. Biz gidelim.
Solucan modu.
Bursa'ya indik. Startı verdik. Şimdi Uludağ'a geçelim. Sekiz buçuk servislerden indik. Güneşe doğru yürüyüş başlayacak şimdi. Ve action başladı. Hoş geldin Noel Baba. <laughs> Bana bak. Ateşli Noel kızlarına getirdim mi? Hava çok soğuk, ısınmamız lazım. Çadırı kurduk. Hadi şimdi kulvar tırmanmaya geçelim. Bakalım bir günde kaç tane tırmanabileceğiz görelim. Çadır kent kurulmaya başladı. Bir taraftan da kulvara giren olmuş. Uludağ tırmanış kulvarlarına girip diagonalden tırmanacağız. Az sonra. Bak diagonal orası. Az sonra. Kulvar normalde şu şu an yukarıda olan arkadaşların oraya kadar kar olurdu. Yukarıdaki iki arkadaşın üzerinde su kaydırağı başlardı. Orada buz başlardı. Ama şu anda yukarı doğru geçerken ya ekip tecrübesiz korkuyorlar ya da oralarda dün gece e, buza çekmiş. Havalar nasıl olursa olsun kulvarınız keyifli olsun be ya. Diagonalin altına geldik. Şimdi şuradan böyle fışt, yatağa geçip o duvarın dibinden kulvara gireceğiz. Ondan sonra aha böyle fışt, tırmanacağız. Kazmalar belimizde, krampon elimizde. Biz gideriz kulvara hey kulvara. Ahmet bir deli olan, Ahmet bir Manisalı olan.
Bu hafta Diagonal'in ve diğer saz arkadaşlarının keyfini çıkaracağız. Kazma kramponlu böyle ortaya karışık bol bol tırmanış yapacağız. Aha buralara. Uludağ Wolfram Çukuru'nda tırmanış cenneti. Oh yeah. Model bu. Kramponu vuruyorsun, tırmanıyorsun. Kazmayı vuruyorsun, kendini sabitliyorsun. Yani tam olarak böyle. Şu an I am tırmanıyorum yapıyorum. Kazmayı vursam da I am sabitleniyorum olacak. Oho, yukarıdakiler boyuna moloz atıyorlar ya. Nasıl? İyi mi böyle? <laughs> Yukarıdan çok moloz atıyorlar. Şimdi yakalayayım onları, kulaklarını çekeceğim. Beceriksizler. Oh. Tırmanış istediğimiz olay bu. Önce şöyle aşağı bakalım. Sonra yukarıdan düşen molozlara bakalım. Bak hala düşüyor. Yukarıdakileri yakaladım. İki dakika sonra yanlarındayım. Onlar da eşiğin altında. Ama onlar eşiği delemeden ben onları geçeceğim. Çadırdan çıktığımda onlar kulvara girmişti. Nasıl yakaladım ama böyle kartal gibi. Ahmet bir deli olan. Ahmet bir Manisalı olan. Ama yine de yüksek yüksek tepelere ev kurmayın. Tırmanması zor oluyor ya. Adrenalin yapıyoruz böyle canım. Ne gerek var böyle şeylere? Son finish anını çekelim artık. Balkonun altında bağlantı yapıyorlar. Şöyle geriye gelelim. Aşağıdakiler de göründü. Onları da bir şöyle hello yapalım. Evet. Çadırlar madırlar orada. Ben de buradayım. Neredeyim ben? Buradayım. Oh yeah. Kamyoncusun dediler. İstedim vermediler. Ben de yüksek yüksek tepelere çıktım. Verin lan dedim. İstiyorum. Şaka bir yana tırmanış keyifli oluyor ya. Aha böyle bu ekipmanlarla acayip keyif alıyorsun böyle. Ağzından şıpır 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 sular akıyor. Oh yeah. Aşağıdan başlayalım bakalım. Arkadaşlar güldür güldür geliyorlar. Yardır da gel oğlum. Normalde diagonalin bağlantısı buradan yapılıyor. Arkadaşlar yukarı gidip boşuna kendilerini üzmüşler. Ve kornişi kırdık. Arkadan gelenleri çıkalım, çekelim şimdi. Güzel kareler var çünkü. Onlar da aynen bu şekilde buraya gelecekler. Uludağ diagonal. Çok keyif veriyor. Uludağ'ın en kolay tırmanılan kulvarı.
Ne yapalım abi orada? Geleyim mi şöyle biraz?
Sen gel, o altına kadar gel. Orada şey var, basacağın yer var. Altına kadar gel. Altında bana ip at. Hiç şey yapma, yorma kendini. O kadar yoruldun. Orada şimdi apışman gerekecek bir metreyi. Bacağını çok kaldırman gerekecek. At ipi, rahat rahat çık.
İpi çantadan çıkarmam lazım da. Dur bir.
O zaman dur, ben sana perlonumu atayım.
Çek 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 çek. Heh.
Tamam, olay bitti.
Yapıştır. Kral geldi. Aha, çok iyi ya.
Hayaller Paris, gerçekler Uludağ Diagonal Kulvarı.
Bir üçlü fotoğraf çekelim ya şöyle.
Ee, siz gene perlonu hazırlasanız perlon atsak daha iyi olacak arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Ey maşallah.
Oh. Bunu bir daha atalım abi.
Tamam. Gel abi sen de. O tarafa çok girme. Bu taraf daha buz. Şuraya yanaş, daha rahat. Tamam, kazmalar kalsın. Perlonu tut artık. Kazmaların işi bitti. Perlonu tut. O soldaki kazmanın olduğu yere kramponunu geçireceksin. Dıt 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 dıt. Woohoo! Uludağ küçük zirve.
Güneş kalırken oldu. Solucan modu.
Ve şimdi de mantar sote bağlıyoruz. Mantar sotede yine yemeği yapılan keyifli, güzel, cici bir Uludağ kulvarı.
Mantar sote. Başlamak bitirmenin yarısıymış. Mantar sotede durum tam olarak böyle. Şimdi başlayacağız. beş dakika sonra bitmiş olacak. Bu kadar kısa. Ama buz yüzünden oyalıyor. Şu yarısına girdikten sonra konkav böyle şey yapmaktan dikine doğru geriye yatıyor. O yüzden buz oluyor. O buz da adamı oyalattırıyor maalesef. Buz yok. Toz kar var gibi benziyor. Basınca belli olacak bakalım. Full kaya çünkü burası. Ee, sanırım çiçek gibi bir mantar sote bizleri bekliyor. Hadi gidelim yiyelim bakalım. Enfes. Ve mantar sote resmi olarak başladı. Havalar nasıl olursa olsun kulvarınız keyifli olsun.
Çok güzel tutuyor ha.
Ha şey belli, toz kar, buz yok. Ee, sadece şu şeyde boyna kanala geldiğin zaman o kanalda buz var. Gerçi solundan vurursak, kayaların arasından vurursak orada da yok. E, güzel geçeceğiz ya, çabuk geçeceğiz. Hadi yapalım şu işi. Ay ya. Let's do it. Woohoo! Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Bir de çişimi yapıyorum, çişimi yapıyorum, popom kuru kalıyor biliyorsunuz mu? Mantar sote kulvarı. Seni yerim sosis. Şirin sosis. Minik sosis. Mantar sote sosis. Ham. İncecik buzun üzerinde. Kazma kramponun ucunda. Uludağ mantar sote kulvarı. Her genç kızın to do listinde üst sıralarda bulunması gereken bir aksiyon.
Woohoo! Bu iş bu kadar. Arriba, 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 arriba! Ve tırmanıştan geldik. Home Sweet Home'umuza girdik. Hemen açtık tezgahı. Höpürdetiyoruz. Menüde ne var dersen, uğraşmayalım dedik. Enerjiyi tırmanışa saklayalım. O yüzden çayı hazır getirdik. Görmüş olduğun gibi. Yine lahmacunları da hazır getirdik. Enerji bombası. Bütün enerjiyi böyle kulvar tırmanmak için çat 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 harcıyoruz. Muhabbet Sokağı numara doksan. İçim ürperiyor. Ya çadırda yoksan. Hayaller Paris. Gerçekler Uludağ. Saat üç, ekip hareket etti. Hadi yakalayalım şunları. Hareket başlamış. Şimdi geçeriz onları. Evet. Kapıyı açmak üzereyiz. Güneş de geldi artık. Saat yedi buçuk. Biz de zirveye elimizi uzatsak varacak kıvama geldik.
Dört tepeler, Eşkıya tepeler. Arkasında Kılçık ve İnegöl'e doğru devam ediyor. Burada da şurada arkada Karagöl. Burada Kilimli Göl'le Aynalı Göl var şurada da. Saklı Göl şurada kalıyor. Orada yol var. Offroad yolu Alaçam'a iniyor. Burada ben varım. Uludağ'ın büyük zirvesi. Ve Didit. Uludağ büyük zirve. Hello.